Yunus'la övünmek çok güzel. Hazreti Mevlana'yı seviyorum demek çok güzel. Şah-ı Nakşibend Hazretleri deyince eyvallah demek. Bunlar çok güzel ama bu zatları çok sevip de bugün onların varisi olan zatları tanımamak hakikaten büyük bir nasipsizlik.
Aynen.
Benim bir sevdiğim dostum bir Allah dostunu, arkadaşını çağırmış, bir iki çağırıyor. O da hep böyle gelmek istememiş filan. Mevlana gel desem abi koşarak gelirim. Yunus uçarak gelirim. Çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki ya bizimkinin suçu hayatta olması. <laughs> Evliya-i Kiram Hazaratının da göçünce mi kadrini bileceğiz? Yaşarken bilmek lazım.
Kesinlikle.
Bu insanlar bana gel demiyorlar. Ellerinde bir kitap tutuyorlar. Kur'an-ı Kerim, buna gel diyorlar. Bakın. Bana gel diyen yolundan tasavvuf olmaz. Buna gel diyen işte o hakiki mutasavvıftır.
Diyen.
Allah ve Resulünün yoluna çağırıyor. Müridini çoğaltmak derdi yok. Derdi şu. Bütün insanlık diyor ümmeti Muhammed'dir. Efendimizin ümmetidir. Bu insanlardan birisi daha bir çirkin ahlakı terk ederse, bir güzel ahlaka sahip olursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşuna gider. Onun hoşuna giden de Allah'ın hoşuna gider. Belki bu hoşnutlukla biz de geçe tabi tutulanlardan oluruz.
İnşallah.
Mevzu bundan ibaret.
Aynen.